Sevgili izleyicilerimiz, 10. Viyana Gudenstraße 169 numaradayız. Digital Mobile'da. Yanımızda Ramazan Duman var. Geçtiğimiz hafta 50 ayrı müşterimize 50 altın demiştik. Perşembe, Cuma, Cumartesi kayıt yapanlar arasında. İşte sevgili izleyicilerimiz, 3 gün boyunca kayıt yapanların bütün ismi bunun içerisinde. 10, 10, 15 hafta boyunca bu 50 altını çekeceğiz. Her hafta 10 altın çekilişi. Ramazan Bey, hızlı bir şekilde başlayalım. 10 tane altın çekelim. Hadi bakalım.
Evet Ahmet Bey, Bismillah dedik. İlk talihlimiz Hüseyin Süzgen 15. Viyana'dan, hayırlı olsun.
İkinci altın talihlimiz Hasan Temiz 10. Viyana'dan.
Üçüncü altın talihlimiz Gökhan Dinç 21. Viyana'dan.
Dördüncü altın talihlimiz İsmail Karaman 10. Viyana'dan.
10. Viyana'dan diğer talihlimiz Özgül İdris. 5. altın talihlimiz.
Evet, altıncı altın talihlimiz Oktay Atalay 21. Viyana'dan.
7. altın talihlimiz Aşır Ali Ünver 22. Viyana'dan.
8. talihlimiz Mustafa Oktay 20. Viyana'dan.
9. altın talihlimiz Mehmet Kemal Ateş 11. Viyana'dan.
Son altın talihlimiz sevgili izleyicilerimiz Meral Çelik 22. Viyana'dan, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Her hafta 10 altın çekeceğiz sevgili izleyicilerimiz. Bu hafta 10 altın buydu. 40 tane altınımızı her hafta onar onar çekeceğiz. Az sonra biz yine Ramazan Duman'la buradayız. Bizden ayrılmayın.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.